Merhabalar, ben Cemile Gürten. El birliğiyle atlatacağımız bu zor günlerde devletimizin aldığı tedbirler ve ülkü ocaklarımızın verdiği emirler doğrultusunda Uşak Ülkü Ocakları'nın düzenlediği evden seminerlerimizde Türklerde kadını konuşacağız bugün. Mevzu geniş, zaman dar. Herkesin bu konuyla ilgili az çok da bilgisi var. O yüzden bu ana başlığı 3 alt başlıkta incelemeyi doğru buluyorum. Aynı Türk Edebiyatı'nın dönemleri gibi. Eski Türklerde yani İslamiyet'ten önce, İslamiyet'in etkisinde ve günümüzde kadın. Eski Türklerde kadın, kadın katun kelimesinden gelmiştir. Katundan katun yani Kaan'ın eşi anlamındadır. Masal kadar güzel bir dönem. Biz kadınların hep övgüyle bahsettiği dönem. Kadınlar Tanrı Dağı'nın eteklerinde at biner, kılıç kuşanırlardı. Devlet yönetiminde söz sahibiydiler. Orhun anıtlarında bahsedilen kadını herkes biliyordur sanırım. Kaan ve Katun buyruğu diye çıkan fermanlar, toplanan kurultaylar, Katun imzalamadan hayata geçirilemeyen yasalar vardı. Devlet yöneten Tomris ve Selcan Hatunlar, Çinlilere kafa tutan Begüm, Banu Çiçek ve Dilşat Hatunlar vardı. İslamiyet'ten önce Türk dünyası kadına öyle şaşalı bir değer verirken, maalesef dünyanın diğer yerlerinde kadınlar aşağılanıyorlardı. Eşyadan hatta hayvandan daha kıymetsizdiler. Mesela Yahudiler kadın doğmadıkları için her gün dua ediyorlardı. İngilizler kadını o kadar pis görüyorlardı ki İncil'e el sürmesine izin vermiyorlardı. Çinlilerse isim bile vermeyip 1, 2, 3 diyorlardı. Araplar kız çocuğunun utancı ile nasıl yaşayacaklarını bilmedikleri için diri diri gömüyorlardı. Hatta Çinliler gibi 1, 2, 3 diye de isimlendiriyorlardı. Bazıları da çocuklarına doğma özelliğine göre isimler veriyorlardı ve biz bu isimleri hala kullanıyoruz. Anlamlarını çok bilmeden. Mesela erken doğan anlamına gelen Hatice, beyaz doğmuşsa Beyza, ilk kız çocuğu ise Vahide, ikincisine Saniye, dördüncüsüne Rabia gibi isimler konuluyordu. Peygamber Efendimizin kızlarının isimlerine baktığımız zaman bu isimlerin hiçbirini göremeyiz. Mesela Zeynep, Peygamber Efendimizin kızının ismidir ve babasının süsü anlamındadır. Rukiye, efsunlu anlamındadır. Fatıma Zehra, cennetin gülü anlamındadır.
Durum böyleyken, yani bütün dünyada durum böyleyken, kadınlar aşağılanırken İslam'la müjdeleniyoruz ve bütün toplumlara kadına değer vermesi öğütleniyor. Hakları tek tek öğretiliyor. Görevleri öyle sanıldığı kadar çok değil. Hatta birçok şey görevleri bile değil. Kadının yaptığı ev işleri bile sadaka kabul ediliyor. Türkler Müslümanlığı kabul edip Alplikten Alperenliğe geçince kadınlarına verilen değer daha da hassaslaşıyorlar. Ancak bir dönem sonra nedendir bilinmez, İslamiyet'in verdiği haklar gelenek ve göreneklere yenilerek kadın dünyanın diğer taraflarındaki gibi değersiz duruma düşürülmeye çalışsa da Türk kadını bir kez daha gücünü gösterip Kurtuluş Savaşı'nda Kara Fatma, Nene Hatun, Halide Edip ve nice adını sayamadığımız kahramanlarla karşımıza çıkıyor. Türk kadını Cumhuriyet döneminde kadına verilen haklarla yine diğer devletlerin önüne bir adım önüne geçirmektedir. Savaştan zaferle çıkan bu muhteşem milletin kadını yine memleketi mamur etmek için her alanda var gücüyle çalışmıştır. Ve günümüzde kadın hala memleket sevdalısı, hala her alanda erkeklerle çalışan, üreten ve hala maalesef ki var olma mücadelesi gösteren kadın. Şimdi başa dönecek olursak, hani Türklerin kadınlara verdiği, İslamiyet'ten önce kadınlara verdiği döneme geri dönecek olursak, hanım kelimesinin kaynağı için şöyle bir şey anlatılır. Türk Kağan'ı Çin İmparatoru ile bir toplantıda karşılaşınca yanında da tabii hanları var, beyleri var yani. O zaman Çin İmparatoru şaşırıyor yanında bir kadın olan Kağan'ı görünce, hadi bunlar hanların, bu kadının ne işi var diye sorar. O zaman Kağan der ki bu da benim hanım. Şimdi düşünün, Türk İslam kültürüyle büyümüş erkekler bir iki kere eşinin yanında götürse, bir iki şey ona danışsa hemen kılıbık diye düşünmemek elde değil. Başka bir örneği vermek istiyorum. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır cümlesi aslında iltifat niteliğinde olsa da kadının arkada kalmasını gerektiğini bilinçaltımıza yerleştiren bir cümledir bana göre. Başka bir örnek, kız çocuklarıyla erkek çocuklarımıza ayrım yapıyor musunuz diye sorsak bazılarınız oldukça öfkelenir. Yapmadığımızı düşünüyoruz. Oysa farkında bile değiliz. Hemen bunun içinde minicik bir hikaye anlatmak istiyorum. Boğaç Han hikayesi. Önceden kitaplarda, ders kitaplarında vardı.
Birçoğumuz da bunu biliyordur. Boğaçan hikayesinde Bayındır Han bir toy, şenlik yapar ve bu şenlikte çadırlar kurulur. Çadırlar kurulduktan sonra der ki kız oğlu olanı kırmızı çadıra, erkek oğlu olanı beyaz çadıra, hiç oğlu olmayanı da siyah çadıra yerleştirin. Ben hikayenin burasına kadar anlatmak istiyorum. Şimdi bir de günlük hayatta kullandığımız bir şey vardır bizim. Arı oğul çıkarttı diye. O zaman bu iki anlattığım hikayeden de ya da iki anlattığım hikayeden de şunu görebiliyoruz. Demek ki oğul kelimesi evlat anlamına ya da yavru anlamına geliyor. Oysa biz oğul kelimesini kimin için kullanıyoruz? Erkek çocukları için. O kadar farkında değiliz ki bu ayrımın. Söylediğimiz zaman mesela öğretmenlik yaparken öğrencilerime oğlum otur dediğim zaman öğrenci bana diyor ki ben kızım öğretmenim. O kadar bunu sindirmişiz ki bize oğul kelimesinin erkeklere söylenmesi hiç de garip gelmiyor. Şimdi günümüzde kadınların değerlendirmeye devam edersek uzmanlık alanları el verse bile yönetimde söz sahibi olamıyoruz genellikle. Seyirci ya da tasdikçi görevindeyiz. İşte sosyal işlerden sorumluyuz. Kariyer yapmaya yeteneklerimiz uygun olsa bile görünmez bir el bizim bu kariyerimizi engelliyor. Buna cam tavan etkisi diyoruz. Görünmez bir engel ama ne zaman bir kadın yükseldi, ön plana çıktı, o zaman hemen ev işleri, çocukları işte hatırlatılıyor. Buna da cam tavan etkisi diyoruz. Kadın kendisini anlatmak istedikçe anlaşılmak istenmeyen, kötü olan her şeyde kadına bir imza attırılan, gayretleri ve başarısı kadına yakıştırılmayan bir varlık haline gelmiş. Mesela kadın cinayetlerinde öldürülen kadın ama suçlu da kadın. Niye? İşte o vakitte ne işi varmış? Tek başına neden dolmuşa binmiş? Sonra okula gönderilmeyen kız çocuklarından, nikahsız evliliklerden bahsetmek bile ruhumuzu daraltıyor. Ve sonuç olarak eski kavimler arasında hiçbir kavim Türkler kadar kadına hak vermemiş ve saygı göstermemişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar size Allah'ın emanetidir demiştir. Ve Mustafa Kemal Atatürk, ey Türk kadını sen yerlerde sürünmeye değil omuzlar üstünde taşınmaya layıksın demiştir. Kadına İslamiyet'in ve medeni kanunun verdiği hakların göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Türk kadınının her alanda hak ettiği değeri görebilmesi dileğiyle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettikse affola.